Almanya'da elektrik faturaları iki bin yirmi altıdan itibaren ciddi şekilde düşecek. Hükümet, elektrik şebeke ücretlerinin büyük bölümünü sübvanse ederek vatandaşlar ve işletmeler için ekonomik rahatlama sağlayacak. Yıllık üç bin beş yüz kilowatt saat tüketen bir hanenin faturası yaklaşık yüz euro azalacak. Bu düzenleme için federal hükümet altı virgül beş milyar euroyu iklim ve dönüşüm fonundan ayırdı. Amaç, özellikle emekliler, düşük gelirli vatandaşlar ve asgari ücretliler için nefes alma imkanı sunmak. Doğal gaz depolama ek ücreti de kaldırılacak, İki adımın toplam mali rahatlaması yaklaşık on milyar euro olacak. Enerji yoğun sektörlerde Avrupa Birliği'nin asgari elektrik vergisi uygulanmaya devam edecek. Hedef, üretim maliyetlerini düşürmek, istihdamı korumak ve rekabet gücünü artırmak. Ekonomi Bakanı Katherina Reiche, indirimlerin doğrudan tüketiciye yansıyacağını vurguladı. Enerji ve Su Endüstrileri Birliği Başkanı Kerstin Andreae ise, sübvansiyon etkisinin bölgelere göre değişebileceğini belirtti. Hükümet, yirmi altı milyarlık bütçeyi iki bin yirmi altı iki bin yirmi dokuz döneminde kullanarak enerji maliyetlerini frenlemeyi ve özellikle hanelerle küçük işletmeleri korumayı hedefliyor.